Ermenistan'da siyaset ve kilise hattındaki gerilim darbe suçlamalarıyla zirveye çıkmıştı. Başbakan Nikol Paşinyan'dan yeni bir açıklama geldi. Paşinyan'ın darbe planı yapmakla suçladığı Başpiskopos Bagrat Galstanyan gözaltına alındı. Paşinyan, Kasım iki bin yirmi dörtten bu yana darbe planladığını açıkladığı Başpiskopos Bagrat Galstanyan'ın liderlik ettiği grubun terör eylemleri hazırlığında olduğunu duyurdu. Paşinyan'a göre çoğu eski asker ve polislerden oluşan saldırı ekipleri oluşturuldu ve hedef hükümeti devirmekti. Bir paylaşım yapan Paşinyan, kolluk kuvvetleri kriminal oligarşik ruhban sınıfının Ermenistan Cumhuriyeti'ni istikrarsızlaştırmaya ve iktidarı gasp etmeye yönelik büyük ve hain bir planı engelledi ifadesini kullandı. Ulusal Güvenlik Servisi Galstanyan'ın evinde arama yaptı. Çok sayıda belge ve pakete el konuldu. Başpiskopos aramaların ardından gözaltına alındı. Ermenistan Soruşturma Komitesi soruşturma kapsamında toplam on dört kişinin daha gözaltına alındığını açıkladı. Paşinyan ayrıca Ermenilerin dini lideri Katolikos ikinci. Karekin'in sözcüsü tarafından hareket amaçlı yöneltilen ifadelere tepki gösterdi. Kendisine Hristiyan olmadığını ima eden sözcüye söylediklerinin aksini kanıtlamaya hazırım karşılığını verdi.